Dört büyük meleğin isimlerinin baş harfleri yan yana getirildiğinde adı ortaya çıkan ibadethane.
Cami.
Cami doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Bir kadın ismi soruyoruz size. Gelsin bakalım nasıl bir isim soruyormuşuz. Antik Yunan'da kahramanlar için yapraklarından taç yapılan bir ağaç.
Taç yapılan bir ağaç yapraklarından. Harf alayım.
Harf verdik. F.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Defne.
Defne doğru cevap. Ekibimizde adı Defne olan bir arkadaşımız var.
Evet.
Deminki çığlık ondan çıktı <laughs> sevgili izleyenler. Çünkü adıyla pek seslenmiyoruz galiba. Niye bu kadar sevindi anlamadım. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sıfat soracağız. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz onu. Ansızın düşünmeden bir anlık öfkeyle hareket eden kişileri niteleyen söz. Aa, sen de çok nokta nokta davrandın.
Ağzı. Fevri.
Fevri doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Bir gereç soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl bir... Su yollarının havalandırma çıkışları üzerine konulan kafesli veya parmaklıklı demir.
Mehves.
Değil. Onun Türkçesini söyle. Hani nasıldır o?
Havalanış üzerine konulan kafesli veya parmaklı demir.
Kafesli veya parmaklıklı demir. Daha basit düşünün ya.
Gider.
Yok yok. O en üstteki bu şeklinden alıyor adını.
Demir.
Parmaklıklı ya da böyle.
Bir harf alayım.
Harf verelim.
Çıkaramadım.
Böyle böyle duruyor ya. Aa şeyden düştü ya.
Evet. Hatırladım da çıkaramadım bir türlü.
Ne o? Evet. Bir harf daha mı?
Alalım. Bir harf daha alalım.
Alalım, bir harf daha alalım. Böyle parmaklıklı ya da kafes.
Durdurayım da. Kafes.
Böyle üstüne böyle koyduk.
Çıkaramıyorum. Kafes.
Sesli bir harf koyarak türetseniz sanki bulacaksınız.
Havalandırma çıkışları üzerine konulan kafesli veya parmaklı demir.
Z'nin önüne bir sesli harf koyun.
Az.
Daha devam.
A, E,
Gidin daha.
İ. Izgara.
Izgara doğru cevap.
Zorunu bildik, basitini bilemedim.
Öyle oluyor ama.
<laughs> Nefesi bildik.
Burnunun ucundakini bilemiyor insan.
Yani gerçekten.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. İsim soylu bir sözcük soracağız. Tarihten geliyor sorusu da. Bakalım editörümüz nasıl yazmış soruyu. Osmanlılı denizci.
Biliyorum. Bir harf alayım.
Bir harf verelim. T.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. V.
Durdurayım.
Durdurduk.
Osmanlılı denizci
Evet, bir erkek ismi de aynı zamanda.
Levent.
Levent doğru cevap. Efendim 7 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan ve trafikten gelen bir soru olacak. Trafikle aranız nasıl?
İyidir.
İyi. Gelsin bakalım, göreceğiz ne kadar iyiymiş. Ana artere bağlanan ve trafik bakımından daha az yoğunluğu olan ulaşım platformu.
Daha ana artere bağlanan tali yol.
Tali yol doğru cevap.
Tali yol.
Ramazan Bey, yarışmanın ortasındayız. 3000 puanımız var. 1 dakika 23 saniyede süremiz var. Şimdi buradan sonra harf almadan devam edersek 9100 puan alabiliyoruz. Gayet iyi bir şey. Yalnız 1 dakika 23 saniye biraz sıkıntılı.
Evet, süreyle ilgili. Evet, sıkıntılı bir süreyle ilgili.
Biraz hızlanacağız. Ben de size destek atacağım, merak etmeyin.